رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
Nebiler nebisi, canım Habibim, derdimin dermanı, şifam tabibim, muhabbeti sürur, gönül sahibim, adının tınısı neydir efendim? Özü sözü doğru, cismi sabiha, gönüllerin gülü, ümmü ebiha, güzel kokan her şey senden raiha, evladın bağrında bağdır efendim. Dağıldım gam ile, silindi gamzem, ziyade susuzum, ziyade elzem. Hacer mevkiinde bir damla zemzem, can suyun kalbime meydir efendim. Öpüp koklayarak bastın bağrına, arslan kesildiler kutlu çağrına, yar Hüseyin ile Hasan uğruna, sadrıma sabırlar yağdır efendim. Sensin alem penah, sende risalet, sensin sözün özü, sende asalet. Lütfuna ereyim, istemem cennet, şefaatin bana yeğdir efendim. Yesrib'de kılıcım, Uhud'da kanım, yolunda ölmeye fedadır canım. Allah şahit olsun, işte sol yanım, imanım kalbimde zağdır efendim. Mucizenin adı aşkın zuhuru, nebilerin şahı gözümün nuru. Gönlümün suları olmazsa duru, başımı önüme eğdir efendim. Farz-ı muhal ettim, ölü biriyim. Yaşamdan ileri, candan geriyim. Allah'ın katında senle diriyim. Seni seven her an sağdır efendim. Değil mi ki adın Ahmed-i Muhtar? Cümle ümmetinle beni de kurtar. Yadında kaldıkça kederim artar. Gül huyun ruhuma değdir efendim. Asr-ı saadetin nuru enbiya, ümmetinin canı Resul kibriya. Gündüz zikrimdesin, gecemde rüya. Yokluğun en yaslı çağdır efendim. Bilenlere yüktür dünya nimeti, ağası, paşası, mal, mülk illeti. Dünya temaşası yutar milleti, sana yakin olan beydir efendim.